İzleyenler, sevgili takipçilerimiz, Alya Emlak olarak Murat Hocam ve ben Emrah Çil. Bugün sizlere Manyas'a sadece 5 dakika uzaklıkta Salur Köyü'ne geldik. Salur Köyü kısaca bahsedelim. Daha önce de videolarımızda vardı. Otoyol üzerine kurulmuş, nizami planlanmış, her yeri ağaçlık. Bütün evin bahçesinde, her yol kenarında ağacı bol olan ve lokantasından ATM'sine, okulundan sağlık ocağına, jandarmasına kadar her türlü hizmet ve imkanın sunulduğu şu an için bir köyümüz, büyükçe bir köyümüz. Bütün her yeri parke taş döşenmiş. Komşuların ve il dışından, yani buraya göç eden insanların hep beraber yaşadığı, ayrımcılığın olmadığı çok güzel bir köyümüzdeyiz. Bugün sizlere burada içerisinde eski de olsa küçük tadilatlarla düzelebilecek çok güzel bahçesi olan, konumu itibariyle de drone'da görmüş olduğunuz konumu itibariyle çok güzel bir mevkiye sahip köy evimizi ve bahçemizi tanıtacağız. Evimiz 798 metrekareden oluşmaktadır. İçerisini gezmeden önce hemen garajımızı ve cephemizi gösterelim. Şöyle Murat abi hemen şöyle çöp konteynerimiz hemen evimizin karşısında. Yerimiz komple parke taş döşeli. Bir yol aşağısı meydan, lokanta, ATM, belediyenin olduğu bölge. Bir arka sokağımız çok büyük bir spor aletlerinin olduğu parkımız. Köyümüzün büyük bir parkı. Onları hep size drone görüntüsünde göstermeye çalıştım. Şöyle sınırlarımızı gösterecek olursak, sınırlarımıza geçmeden hemen yanımızdaki yoldan 100 metre aşağısı Gönen, Manyas, Susurluk, İzmir, İstanbul, ne tarafa ayrılmak istiyorsanız otoban bağlantı yolumuz. Sınırımız burada. Eternitlerle kaplı olan burası bizim sizler için satışa sunduğumuz arsanın otoparkı. Sonrasında arsanın yapı itibariyle bölünme ihtimalinden de en son bahsedeceğim. Şimdi sadece ön tarafı ve iç tarafını tanıtalım. Sınırımız buradan başlıyor. Otoparkımızı gösterdik. Dış duvarımız. Murat abi böyle devam ediyor. Evimizin iç giriş kapısı. Bu arada burası da bizim sınırımızın içinde Murat abi. Şurada. Evet. Komple geçmeli betonlarla kaplı sınırımız. O tarafa da bakacağız. Yani iki tarafı da güzelce çitlerle ve beton bloklarla kapatılmış karşı taraf. İçeriye girdiğimizde de göstereceğiz. Girmeden önce hemen ayva ağacından bahsedelim. Muşmula mı deniyor? Döngel deniyor. Hepsi deniyor galiba. Yoksa ayva mı abi? Bence ayva. <laughs> Bu kadar büyük muşmula olmaz. <laughs> Evet, bu ayva ağacımız. Yanında bir zeytin, bir zeytin daha, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sadece şu bölgede zeytin ağacı var. Çok güzel bir asma ağacı var. Hemen buraya güzel bir, ne derler ona? Demirden yapılıyor Murat abi ya da ahşaptan. Yok yok. Üzüm salkım, üzümlerin Kamelya tarzında ama indirme diyelim yani kısaca.
Kamelya. Yapılabilir ya da
Yerlerimiz çok güzel. Bu şekilde. Sadece bakıma ihtiyacı var. Her yer ot olmuş. Bakın şeyler dolmuş. Yetişkin ağaçlarla dolu. Çiçeklerimiz mevcut. Bir girişimiz buradan var. Önümüzde bahçe var. Yanında tavuk kümesi gibi o dışarıdan gördüğümüz ardiyelik var. Şöyle seni öne alalım abi. Evet, böyle çok güzel bir giriş yapılmış. Bak şu sol tarafı bir göstersene Murat abi. Hani şöyle bahçe de burada bitmiyor. Karşıki duvara kadar devam ediyor. Burası da şu anda az önce gösterdiğimiz garajımız Murat abi. Yine burada çok güzel çiçekler ekilmiş. Bak şurada çok güzel. Hemen bu sağımdakiler gözüküyor mu bilmiyorum. Bakımsız olduğu halde bazıları kurumuş olsa da donatılmış. Bahçe çok güzel yapılmış.
Çiçek açmış galiba. Evet.
Evet.
Bir tane
Biraz daha bakılma ihtiyacı var. Burayı alın, değerlendirin, evinizi tamir edin. Büyük de bir bahçeniz olur. Kesinlikle içinde bolca ağacı olan 800 metrekare neredeyse değil mi Murat abi? Bakın erikler var, incir var. Orada bir erik daha var. İlerleyelim mi? İlerleyelim. Burayı arkadan gösteririz. Şimdi Murat abi. Burada ben senin bu tarafa bir geçeyim. Sen böyle burada dur. Sana zahmet. Şimdi az daha geri alayım seni. Şimdi bir şey tarif edeceğim.
Yapı ve derinlik ve harita mühendislerinin istediği, belediyenin de kabul ettiği şartlara uygun arsalarda bazen parselizasyon, yani parsellenme oluyor. Burası da benim ölçümlerime göre oluyor. Yani önde de ve arkada da yol olduğu için, derinlikte kurtardığı için burayı tam buradan resmi olarak ayırabilir. Bir tane sağda evinizin olduğu yer tapu, bir de arkada arsa tapunuz olur. Yani birbirinden bağımsız, hisseli değil, ayrı ayrı. Burayı kardeşinize, ablanıza, abinize, eşinize verirsiniz ya da satarsınız. Evin olduğu yer sizin olur. Ya da iki tapuyu ayırır, gene sizin olur. Burada çok güzel bir çadırımız var. Burada daha önce solucan gübresi gibi bir şey üretmeye çalışmışlar sanırım. Korunaklı içinde de arpalar vesaire bir şeyler var galiba.
Hala depo olarak kullanılıyor.
Depo olarak hala kullanılabilir vaziyette.
Zemin falan beton çok güzel.
Zemini beton.
Tabii. Şu ızgaralar komple demir.
Ben girmedim. Murat abim girdi.
Birazdan bakacaksın.
O zaman Murat abi seni şöyle öne alalım. Bahçeye sen biraz daha hakimsin. Yine şu çok dikenlik olduğu için sol tarafta 3-4 tane zeytin ağacının yanından geçiyoruz. Yine bir incir ağacı, bir zeytin ağacı. Bakın yan taraf komple duvarla çevrili. Burada bir boşluk bırakılmış, bir taşlar dökülmüş. Burası sanki keyif yapılan bir bölge gibi.
Evet, çünkü barbekü var burada.
Evet, ayrılmış ama kimse artık kullanmadığı için. Evet, fırın şeklinde bir barbekümüz var. Hatta sen bunu az önce derecesi bile var demiştin. Evet, gayet güzel, kullanışlı. Bahçemiz arkaya kadar gidiyor. Yine burada devam ediyor. Çeşitli meyve ağaçlarımız var. Buraya bir havuz yapılmış. Hayvanlar için sanırım Murat abi, böyle ördek, kaz gibi. Yani ya da çocuklar için de olabilir. Yani yetişkin için olacak bir durumu yok. Gayet de sağlıklı. Arkada bir ceviz ağacımız var. Burada çeşitli yeni meyve ağaçlarımız var. Ön tarafa doğru ilerleyelim. Şimdi size drone'da göstermiş olduğum, çizmiş olduğumuz evimizin arka kısmındayız. Yani parka yakın olan kısmındayız. Burası çok güzel. 798 metrekare gayet büyük. Büyük bir alan. Evet, burası da resmi kadastro yolu. Hemen sağda Murat abim şeyi gösterir size. Parkımızı göstersin. Murat abi bu açılmıyor mu? Gel Murat abi, buradan geçelim. Evimize en son gireceğiz.
Evet. Gel abi. Bunlar bizi kaşındırmaz herhalde süngerler abi. Hı? <laughs> Evet değerli izleyenler. Murat abi şöyle şu güzel parkımızı şuradan bir alalım. Elimden geldiğince drone'la göstermeye çalıştım. Burası da şu an bulunduğumuz yolunda mutlaka belediye buranın yolunu yapacaktır. Bütün ara sokaklar çünkü parke taş döşeli. Bir burası kalmış. Burasında dilekçesi verildiğinde yapılır. Evet, şimdi çadırdan yapılmış yeri betonarme olan depomuza giriyoruz. Yani burada sesler geliyor. Murat abi, burada her şey yapılır.
Evet. Zemin beton zaten.
Gerçekten. Bakın su gelmesin diye set bile yapılmış.
Çok sağlam beton.
Sapasağlam. Allah Allah Allah. Bak. Pis, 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 pis. Gel. Demek ki ekmek verdiğimiz kedinin yavruları.
Biraz çok benziyorlar.
Neyse.
Gel bakalım.
Çok tatlılar ya. Sen kedimizi gösterirken köy hayatı gerçekten güzel. Kendimizden daha önce bahsetmiştik. Bir tane mi var? Evet. Yerimizi göstermeye son gene devam ederiz. Şu an için akan ya da dağınık olan bir yeri yok. İster böylece bırakın, burada sera yapın, ürün üretin, hayvan bakın ya da ambar yapın ya da bunu komple satın. İstemiyorsanız zemini üzerine çok güzel böyle bir prefabrik ev.
Hazır zaten artık.
Evet, altyapısı için bir gider borusu takılacak. Hemen ev üzerine oturtulacak ya da üzerine küçük bir su basma daha atılır. Yani şu beton dünya paradır şu anda. Kaç metrekare kapalı alan var?
Üzeri var çok rahat.
Değil mi? 350'ye yakın. Yani bence şurasını 798 metrekarenin böldüğünüzde 398 metrekare olan kısmını ev tarafına ayırın. 400 metrekare olan kısmını da buraya ayırın. İki tane size tapu. İster ev yapın, ister hobi bahçesi olarak devam edin. Gayet kullanışlı. Büyük bir yeni nesil ahır diyebiliriz. Gayet güzel. Burada büyükbaş olmasa da küçükbaş hayvan rahatlıkla bakılır. Evet, izolasyon da yapılmış, taş yünü deniliyor sanırım bunlar. Bakın burada ürünler duruyor. Elektrik var, su var. Şebeke suyumuz da var. Evet Murat abi. Yer güzel. Evi de gösterelim. Evet. Elektrik sayacımız aşağıda muhtemelen. Evin olduğu yerden. Şartellerimiz, prizlerimiz hepsi mevcut.
Yavrular.
Nereye gitti? Ha, oradalar bak. Gel.
Taş gibi.
Ezmeyelim bir de. Allah, tutamadım.
Allah'ım.
Yok.
Çek çek çek.
Neyse gitsin. Orada daha altta ötüyorlar. Muhtemelen kardeşleri var. Evet. Şöyle Murat abi. Bunda bir düşüklük var sanırım. Kullanılmıyor, kullanılmıyor. Şöyle seni önden yine alalım. Sürtülmeseydin iyiydi. Evet, tekrar bahçemizin içine girdik. Bu arada bahçemizin üst tarafından da bu pislikler, otlar temizlendiğinde güzel iki tane sürgülü kapısı var. Araçla buraya da giriş yapabilirsiniz. Kendinize burada ekstra otoparkta yapabilirsiniz. Şurada güzel bir erik ağacı var. Eriklerinden de ben az önce yedim. Şimdi evimizi gösterelim değil mi Murat abi? Kaç dakika oldu? Tamam, çok da uzun tutmayalım. Hemen evimizin şu anda hali hazırdaki konumunu gösterdik. Bir de evimizin içini gösterelim. Biraz fazlasıyla evimizin içi dağınık, yaşam olmadığı için. Ama duvarları sağlam, tavanda akma yok. Hemen bunun pimapenlerini değiştireceksiniz. Hemen buraya güzel bir yeni bir mutfak. 4 metre 30-35 milyar para tutar. Hemen size söyleyeyim. Şuraya güzel bir iç kapı penceresiyle beraber. İki tane çelik kapı 8-8 16 milyar. Biraz daha esnafsınız 10-10-20 milyar. Yerler güzel. Ahşaptan kaplı. Hani sallanma yok. Buraları beton Murat abi bak. Bak buraları beton. Bazı yerleri ahşap. Beğenmezsiniz bir şap beton atarsınız. Doldurursunuz. İnce 3 santim bir beton. Yani ince 3 santim bir şap attığınızda komple laminat döşersiniz. Burada klozet var. Duşakabin var. Havalansın diye camı açık bıraktıkları için kuş girmiş. Ama banyo ideal vaziyette. Burada güzel bir koridorumuz var. Salon gibi. Eşyalar da olduğu için. Sen daha çok içeri endeksli yap abi. Beni istersen çekme. Yine burada bir salon tarzında bir yerimiz var. O dışarıdaki dış kapımız. Hemen bu odamızdan başlayalım. Burada küçük de olsa bir 10 metrekare var mı Murat abi? 10 metrekare bir odamız var. Evet. Burada da şöyle gel Murat.
Odası gibi.
Yine burada da bir odamız var. Yani dışarıdaki mutfakla şimdi başka bir düşüncem var benim.
Şöyle salon, burası da bahçe.
Burası da dış kapı.
Açıldı güzelce. Yandaki bahçemiz. Ambarın tavuk kümesinin olduğu yerde mi Murat abi? Yine burada küçük bir veranda gibi bir şey mi var? Ha, giriş kısmı.
İlk başladığımız yer.
Evet, başladığımız noktadayız.
Buradan da giriş varmış. İki tane girişi var.
İki tane girişi var ama ben şurada bir şey izah etmek istiyorum. Buraları gayet güzel verniklediğinizde şu ağaçlar eski ağaçlar, güzel yapılmış. Güzel bir vernikleyeceksiniz. Bu camla bu kapıyla alakalı bir düşüncem var. Gel Murat abi. Bahsedin diyorlar ya. Şimdi bizim mal sahibinin buraya istediği para eve. Eve daha çok para istiyor. Ne yapabiliriz? Bu kapıyı iptal edeceksiniz. Güzel bir camı var. Sadece cam olarak kalacak. Burasının oda girişini bu kapıdan, bu odanın, bakın bu odanın giriş kapısı örülecek. Hemen buradan verilecek. Yani şu salona geldiğinizde sağdaki odaya buradan giriyoruz. Ortadaki odaya buradan giriyoruz. Bu odaya da kapısı örülecek. Buraya yapacağız. Yani buradan sola gireceksiniz. Bunu açıp bu odaya gireceksiniz. Buradan da buraya 3+1'e çevirebilirsiniz bu evi bu şekilde. Büyük bir Amerikan mutfak tarzında olacak burası. Şu cam kalkacak. Mutfakla burası birleşecek. Hayatınızı burada daha çok geçireceksiniz. Ama oda sayısına bu kadar ihtiyacınız yoksa kapıları değiştirin. 2+1 olarak burayı kullanabilirsiniz. Eskiden yapılmış tavanlarımız gayet sağlam. Eklemek istediğim bir şey var mı Murat abi sen? Bir şey eklemek ister misin?
Ben yani Manyas, değil mi? Manyas mahallemizde.
Dışarı çıkalım bize.
Konumu çok güzel. Belediyeye, çarşıya, ana yola yakın.
Evet. Ben de senin bu bahsettiğin konum konusunu drone'la göstermeye çalıştım. Ağaçların içerisinde güzel planlı, projeli bir köyümüz. Sen burayı çok seviyorsun. Buradan çok yer bulmak istiyorsun. Evet, çoğu zaman da aslında böyleydi.
Şimdi köy diyoruz ama aslında belediye olan bir yerde. Manyas.
Çoğu zaman da takipçilerimiz gene kızmasın. Bazı yerlerimiz hemen ilana koymadan satılıyor. Yeni arsalarımız var Manyas bölgesinde. Eşen'de çok güzel bir köy evimiz halihazırda beklemekte. Yapım aşamasında. Orada gene 3 tane arsamız var.
Söyledi.
Söve'de var 4 tane arsamız, çok güzel büyük 400 metrekarelik büyük bir evimiz var. Sıfırdan restore ediliyor. Komple betonarme bir evimiz. Boğazpınar'da gene 8 tane arsamız, bir tane büyük evimiz var. İzlemeyen müşterilerimiz için, değerli izleyenler için söyleyeyim. Babayaka, Gönen Babayaka'da yine 3 tane imarlı arsamız o bölgede var. Yani ev yapmak istiyorsanız, ev olmasın arsa istiyorsanız boş arsa da alabilirsiniz. Evi tadilat yapacağım ama arsam da olsun derseniz bölersiniz. Biz yardımcı oluruz. Haritacı Mustafa arkadaşımız var. Yardımcı olur. İnşaat ekibimiz var. Sucumuz, elektrikçimiz, kabacımız, sıvacımız, parkecimiz, pimapencimiz, mutfakçımız, dolapçımız, kapıcımız hepsi mevcut.
Benim anlatacaklarım bu kadar Murat abi. Sevgi ve saygılarımızı iletelim. Drone görüntüsüyle baş başa bırakmadan önce nacizane tavsiyem hem yatırım hem de hayatınızı geçirmek istediğiniz ağaçlık bir ev arıyorsanız burayı alın, ikiye bölün, arkasını bir tanıdığınıza değerinde satın. Oradan kazandığınız parayla bu evde güzelce tadilatını yapın. Gül gibi oturun. Doğru mudur Murat abi? Şimdi az önce saymadıklarımın haricinde Manyas'taki 7 tane imarlı arsamızın çekimine, oradan da Çavuşköy'deki arsamızın çekimine gidiyoruz. Hoşça kalın.